Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GeoGuessr oynuyoruz. GeoGuessr bir coğrafya tahmin oyunu. Sizi bir yere atıyor ve nerede olduğunuzu bulmaya çalışıyorsunuz. Profesyonel olmayan bir şekilde bir video çekmeye karar verdim. Daha önce hiç bu tarz video çekmedim. Bir deneme amaçlı. Sesin vesaire kalitesi kötü olabilir. Zaten arka tarafta gürültülü gelebilir sesler. İdare edelim şimdilik. Rakip direkt tahmin yaptı bu arada. Nasıl tahmin yaptı anlamadım. Neresi olduğuna dair hiçbir fikrim yok. İzlanda vesaire olabilir belki. İzlanda'yı işaretledim ama Güney Amerika'ymış. Gerçekten hiçbir şekilde anlayamadım. Rakibi tebrik ediyorum. Konuşurken direkt bir şey mi buldu acaba bilmiyorum ama gerçekten çok iyi tahmin. Terbuka. Yani burası Endonezya dili. Çok ihtimal Endonezya burası ama şehri Endonezya büyük bir yer. Şehrini bulmak lazım. Rakip iyi. Herhangi bir şehir şeyi göremedim şu anda. Şurada bir daha okuyalım. Üniversite Terbuka. Terbuka Üniversitesi diyor. Palang Karaya. Bu şeyin adı mı? Palang. Palang neresi acaba ya? Neyse şimdi bakalım etrafa. Rakip her an işaretleyebilir. Rakip bayağı iyi tahmin etti daha yeni. Biraz korkutuyor. Endonezya bayrağını da gördük. Tokolaris. Şurada bir şey gördüm ama Samping Kantor Posamba. Ampah diye bir yer çoğu ihtimal. Ampah birkaç yerde gördüm. Yani Ampah'ı bulabileceğimizi çok sanmıyorum ama ya buralarda şuralarda olduğunu düşünüyorum. Yani Jakarta'ya yakın yerler olduğunu düşünüyorum. Bakalım Kalimantan vesaire çıkacak mı? Kalimantan çıktı gerçekten. Ampah bölgenin adı ama çok küçük yermiş. Orta Kalimantan. Adam direkt Jakarta'yı işaretledi. Jakarta olmadığı belliydi. Bir Avrupa ülkesindeyiz. İnekler minekler var. Tam bir köylü hayatı. Güzel bir hayat. Hollanda olabilir mi? Hollanda ineğine benzettim oradaki ineği. Ben Hollandalıyım diye bağırıyordu.
Harbiden Hollanda ineği değil mi şurada arkadaşlar? Gerçekten Hollanda ineği ya. Ben Hollandalıyım diye bağırıyorlar. Milka inekleri. Hollanda işaretleyeceğim ama İrlanda'da olabilir bu arada. İrlanda'da da bu tarz inekler çok fazla. <laughs> İrlanda çıktı. İneklerden bildik ama doğru yeri işaretleyemedik. Adam bizim canımızı okudu resmen. 3 oyunda 900 cana düştük. Zaten çok iyi oynadığım söylenmez. Strasse diyorsa Almanya'dır. Avusturya'dır. Almanya'ya benziyor biraz. Etraf. Ya burası Almanya. Nereye geldim ben? Acaba Almanya'nın neresi? Hadi bakalım. Stuttgart'ı işaretleyelim. Frankfurt işaretledim. Avusturya tahmini yaptı. Benden daha yakın çıktı. Yani böyle bir şey yok. Almanyalısın bir de kardeşim. Seri bir Norveç tahmini yapasım geldi. Ama Litvanya vesaire de olabilir. Adam Norveç'i seçtiğine emin edebilirim. Norveç'e benziyor gerçekten. Nasıl anladığımı sormayın. Ya Norveç burası bence. O Norveç'in neresi? Oslo'ya yakın yeri işaretleyelim. Gerçekten Oslo'ya yakın yeri çıktı. Sonunda bir hasar verdik. Allah'a şükür. Kuzey tahmini daha mantıklıydı bu arada. Yani çok ıssız bir yer gibi duruyordu ama biliyorsunuz ki İstanbul'da böyle bir ton yer var böyle ıssız. Ben Amerika'yım diye bağırıyor ama Kanada vesaire de olabilir. Amerika roundları genelde zor oluyor. Şey bulamıyorsunuz şehri. Acaba nereye işaret edelim eleman? Kızı neyi işaretliyorsun kardeşim ya? Şuraları işaretleyeceğim bu arada. Bilmiyorum yani. Holland, Chicago. Yani buradaki deniz olabilir belki o gördüğümüz. Gerçekten de öyle çıktı. Şu an adamlar öndeyiz ama hiç bu iyi bir haber değil. <clears throat> Çünkü belli olmayacak ne oldu. Adamın tahmini de mantıklıydı bu arada. Biraz denize dikkat etmesi gerekiyordu. Yine bilmediğim bir yer. Ya kesin gene Güney Amerika. Bu adam Güney Amerika ustası ya. Güney Amerika mı? Rus falan mı alfabe? Cık, okunmuyor maalesef.
Okunmadığı için sıkıntı. Bir de siz gidiyorsunuz bir yere, rakip ters tarafa gidiyor. Hanginiz kazanacak belli olmuyor. Bazı durumlarda. <clears throat> Eğer rakip hızlı tahmin yaparsa genelde terse dönerim. Cochrane, Castrertera. Yani hiçbir fikrim yok neresi olduğuna dair. Arjantin, Şili vesaire olabilir. Concepcion, Temuco olabilir. Daha aşağısı çıktı ve rakip kazandı. Yani tebrik ediyoruz. Bir oyun daha oynayalım. <clears throat> Güzel oynadık ama dönemedik. Rakibimizin iyi olduğu yerlerde yine Şili, Endonezya vesaire. Nerede garip ülke var orada iyi. <clears throat> Burada bir tabela vardı. <clears throat> Burası Finlandiya. Tabeladan anladığım kadarıyla. Yani 10K Masalu bunları bulabilir miyiz? Çok sanmıyorum ama yine bakalım. Çünkü küçük yerlerde çoğu ihtimal. 26 diyor yola. 26'yı bulabilir miyiz? 27'yi bulduk. 26 27'ye yakın mıdır? 28 var. 26 nerede acaba? Bak 26'yı bulamadık. 27 28'i bulduk. Böyle bir şey yok. 13 diyor. 26'yı bulsak aslında buluruz. Yolu takip ederiz. Yani gerçekten 27 28 var, 26 yok yani. Bir de uzak bir yer çıkma ihtimali de yüksek. Biraz aşağı inelim ya. Şuralara yaklaşalım. Buraları tahmin edelim bakalım. Çok yukarıda olduğunu düşünmüyorum çünkü. Aşağıdaymış. 27 28 nerede? Geç o 27'nin devamı da belki buralara geliyordur. Kardeşim burada mı yaşıyorsun? Nereden buldun? İtalyanmış. Bu hangi dil ya? Bir site F E, F. Yani Amerika mı acaba? Kanada. Hafif öyle andırdı ama herhangi bir fikrim yok. Avustralya da olabilir bu arada. Güneşe bakabilmek lazım. Güneşe bakıp hangi yarımkürede olduğunu anlayabiliyorsun. Ama güneş nerede acaba? <laughs> Böyle bir sıkıntımız var. Güneş yok.
Garip bir şekilde Avustralya'nın Sydney taraflarında böyle şeyler var. Demir yolları vesaire var. Oradaki şey çok benziyor ama maksimum yazdığı için şükür Kanada'da olduğumuzu anladık. Speed limit yazarsa Amerika. Yani acaba Kanada'nın neresi? Hiçbir fikrim yok Kanada'nın neresi olduğuna alakalı. Winnipeg tarafları olabilir. British Columbia olur mu? Aa, bu arada Fransızca yazıyor galiba. Fransızca yazıyor. Quebec. Yani Fransızca yazıyor. Fransızca yazdığı için şuralarda olabilir. Quebec tarafları, Ontario tarafları. Yani şuraları işaretleyeceğim. Newfoundland çıktı. Newfoundland zamanında İngiltere'deydi. Kanada bağımsızlığını ilan etmesine rağmen hala burada bir şey vardı. Referandumla sonra Kanada'ya katıldılar. Avrupa'dayız. Türkiye'ye benziyor bu arada. Romanya vesaire olabilir. Balkanlar olabilir. İtalya'da olabilir. Yani bu dili çok bilmiyorum ama bence Romanya dili. Etraf Romanya'ya da benziyor. Ben bir Romanya, hızlı bir Romanya tahmini yapacağım. Hiçbir fikrim yok bu arada. Yani direkt etrafı benzettim. Biraz Türkiye'ye benziyordu. Dili çok bilmiyorum ama bir tık olabilir dedim. Aa, Romanya'ymış şuraya. O adam buldu ya. Tüh. Harbiden Romanya'ymış bu arada. İşaretlediğim yere bakın yani gerçekten sanki burada yaşıyoruz. Adam bulamasaydı işaretlemeyecekti çoğu ihtimal Romanya. İtalya'ya bile işaretleyebilirdi. İtalya'ya benziyor çünkü. Endonezya dili mi var? Ben mi yanlış gördüm? Yine bir Endonezya dili. Buleleng, Pelajaran, Sekolah, Buleleng. <coughs> Yani Buleleng diye bir yer olabilir belki. Bir şey yazıyor da okuyamadım. Pekutatan, Bebek, I am Japan. Tane bildiğim bir yer var mı diye bakıyorum. Pembe Yaran. Pembe Yaran.
Bazen bu eyaletlerin şeyi de oluyor. Burada da eyalet olan yerler var gördüğünüz gibi. Palembang vesaire yazıyor. Tanıdık bir yer bulamadım. Fakat burasının Jakarta tarafına yakın olduğunu düşünmüyordum niyeyse. Gene de oraları işaretleyelim ya. Şuraları işaretleyelim. Bali'ymiş. Herkesin gittiği, çok ucuz dediği, bütün influencerların video çektiği Bali. Buleleng buradaymış bu arada ya. Biraz baksak bulabilirmişiz. Şimdi bakalım. Hindistan havası var. Evet. Bir an Tayland ve Hindistan'ın şeyi aslında çok karışmaması lazım ama ben garip bir şekilde karıştırıyorum Tayland'la şeyi. Bu kadar burası Tayland gibi değil. Hindistan alfabesi bu. Hindistan'ın aşağıları olabilir mi acaba? Bangladeş'e daha çok benziyor. Garip bir şekilde daha fazla şey. Bangladeş'i işaretleyeceğim. Bangladeş'i işaretleyesim geldi. Gerçekten Bangladeş'miş. Biraz daha fakir hissi verdi. Bilmiyorum ama biraz his meselesi. Yani bunu açıklayamıyorsun. Bazen bazı şeyleri doğru yapınca. Boyun böyle boyun biraz praktis gerektiriyor. Gene bir Türkiye'ye benziyor ya. Değil ama. Valencia diyor. Guardamar ama Valencia bu bildiğimiz Valencia mı acaba? Valencia şurada. Ben çok emin olamadım. Bakalım kuzey. Yani burası Avrupa, Avrupa'da zaten. Yani Valencia'yı buldum ama Valencia çok yakın olduğunu da sanmıyorum aslında. Ne 332 diyor. 330. Şuralarda falan alabiliriz belki. Valencia işaretledim emin olmadığım için. Biraz aşağıda baksak bulurmuşuz. Güzel tahmin yapmış bu arada adamlar. Eğer Valencia'yı görmediyse. İtalya'da mıyız acaba? Bir şey yazıyor mu?
Belki bir şey okuruz. Mutluluk lazım diyor. Türkiye burası. Türkiye'nin neresi acaba? Türkiye'de böyle bir yer var mı ya? Hiçbir fikrim yok neresiyle olduğu alakalı. Mutluluk lazım diyor adam. Hepimize lazım. Zeyniler Kafe. Reklam değildir. Burası neresi ya? Karadeniz'de. <clears throat> Bursa'ymış ya. Ulan hiç benzetemedim valla. Gerçekten Bursa'ymış. Zeyniler neresi acaba? Bulabilir miyiz diye baktım da Zeynileri bulamayız ya. Uludağ'a mı yakın acaba? Harbiden Uludağ'ın şeyiymiş. Etekleriymiş. Adam da iyi tahmin yaptı. Gerçekten adam iyi oynuyor bu arada. Bir Amerika, Avustralya hissi aldım. Ponderosa. South North 55. 55. Ya çok sağları gibi hissetmedim. Doğusu gibi hissetmedim, ne yalan söyleyeyim. Yani şuralar olabilir mi? Aslında çok da yeşil. Amerika'nın doğusunda daha fazla yeşillik var. <clears throat> Amerika'yı bulmak çok zor. Eyaleti bulsanız bile bilemiyorsunuz. Yani tüm eyaletleri bilmiyorsanız zor. Bazen Kanada çıkıyor garip bir şekilde. Şaşırıyorsunuz. Yani Davis falan diyor ama ben hiç anlamadım neresi olduğunu. Yazılar var ama bazı yazılar okumuyorum. Yani işime yaramaz diye. McCall Transit diyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Şurada bir şey yazıyor mu? Yine bir yerlere gittik ya. Yani neresi olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ortaları mı acaba? Ya doğusu fikrinden biraz vazgeçtim. Davis Beach. Ponderosa State Park. Bilmiyorum yani neresi olduğunu. Ne yalan söyleyeyim. Yani hiçbir fikrim yok. Nereye girdiğim hakkında da hiçbir fikrim yok. Nerelere geldim ben ya?
Yani şöyle bir etrafa bakıyorum. Hani neresidir burası diye. Tam olarak. Yani doğusu gibi geliyor ama ya bence doğusu değil. Batısı ya. Çünkü hem kamera açısı falan da çok değişik. Kaliforniya olabilir. Kaliforniya bölgesinde bir yer olabilir. Hatta şöyle şuraları mı işaretlesem? Çünkü sahil mahil diyordu. Neresiymiş? Idaho bölgesiymiş. Adam Kanada tahmini yaptı fakat Kanada olmadığı biraz belliydi. Yani Kanada ile şey de çok birbirine benziyor ama ne güzel bir deniz var. Burası çoğu ihtimal Şili, Arjantin aşağıları falan. Pika falan diyor. Yani harbiden çok güzel bir yere benziyor. Gördüğünüz gibi buzul gibi şeyler var yani kar bunlar tabi de. Sırf o yüzden şurada işaretleyesim var. Şuralar olabilir mi diyorum. Şurayı işaretleyeceğim ya. Şurası bile olabilir bu arada yani. Gerçekten yakın bir yer tahmin ettik ve kazandık. Güzel bir oyun oldu. Son bir oyun daha oynayalım. Sonra da kapatalım. Adamlar çok iyi oynuyor. Gerçekten zor yani oynamak. Türkiye, Meksika ve Nijerya'da iyiyiz. Namibya, Kazakistan ve Avustralya'da kötüyüz. Ya bazı numaralar vardır elbet. Ben çok bilmiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Çok araştırmıyorum. <coughs> Aynı adamla karşılaştık. Gene bir Amerika roundu mu? Etraf Amerika'ya benziyor yine. Şöyle bir güneşe bakalım. Güneş doğuda gösteriyor ama. Ya bazen Avustralya çıkabiliyor bir anda. Hani hangi yarımkürede olduğunuzu anlayamıyorsanız. O yüzden bu önemli. Ona göre bir karar vermek için. Watch something new diyor. Yeni bir şey izleyelim. Neymiş? Gittin mi sen? Aracı kaybettik. Belki orada bir ipucu vardı. Yazılar çok önemli Amerika'da. Amerika'dayız çünkü hani bilemiyorsunuz, çok büyük. Hani ne tarafındasınız vesaire. Tek yol diyor.
Domino's falan var. Belki buralarda yazar diye okuyorum ama hani herhangi bir eyalet ismi, şehir ismi olursa zaten bulma şansımız yok. Hani nereden bilelim, Amerika'da birkaç tane şehir var. Houston Clinic, Fashion diyor, dolar diyor, geç. Yok mu böyle bir yerin ismini yazan bir yer? Bir tabela. Bir sürü yol tabelası var. 280 vesaire. Ya baksak da bulabileceğimiz şeyler değil. Yani bulabiliriz belki de şans işi biraz. 280, 39 vesaire bir sürü yolun kesişimiymiş. Winona Street diyor. McDonald's var. Headliners. Böyle bir eyalet yazısı vesaire bulsak hani en azından ne tarafa yakın olduğumuzu anlarız. Amerika roundları gerçekten zor. Tek roundda kaybedebiliyorsun. Rakip de şu an deli gibi arıyor. Mobil arama. Mr. Fireman's diyor. Yani burayı nere diyelim? Ortalarını işaretleyelim biraz, şuralarını, Illinois'i vesaire ama adam gerçekten iyi bir tahmin yaptı. Georgia'ymış. Ya anlayamazdım, yalan söyleyeyim. Bunu anlayanlar var bu arada. Gerçekten adamlar yani her şeyi biliyorlar. Almanya Strasse yazıyor. Almanya olma ihtimali var. Kaşar diyor. Sıkıntı. Geçelim. Avusturya'da olabilir. Avusturya'da da Almanca var. İsviçre'de de var ama İsviçre'de olunca biraz anlayabiliyorsun yine. Polise Prades diyor. Polis istasyonu vesaire. Dortmund diyor. Dortmund'u işaretleyelim. Güvenelim bu yazıya. Dortmund şurada bir yerdeydi ha. Biraz geç yükleniyor. Dortmund'un içini işaretledim. Bu arada hani Dortmund olma ihtimali de çok var mı bilmiyorum ama çünkü sonuçta o bir tırdı. Her yere gidebilir. Sırf oradaki Dortmund'u gördüğüm için işaretledim bu arada. Başka hiçbir sebebi yok. Harbiden Dortmund'muş. Sağ olsun. Abimize de kolay gelsin. Belki Türktür ya. Türk çok fazla yaşıyor zaten Almanya'da.
Bir Brezilya havası aldım. Meksika, Brezilya havası aldım. Güney Amerika'ya benziyor ama hani bunu mesela nasıl anlatacağım bilmiyorum yani anlatamıyorsun. Oyunu oynayarak biraz öğreniyorsun. Yanlış da bilebiliyorsun. Çok yanıltan yerler de var. Bu arada cidden Güney Amerika değil herhalde. Sanki Tayland dili miydi o? Tayland ya da Hintçeydi. Tayca da olabilir. Tayland şeyi mi gördüm ben? Gördüğünüz gibi Güney Amerika sandım. Dedim Güney Amerika olabilir dedim. Bir anda Tayland dili çıktı. Tayland ya da Kamboçya burası. Kamboçya'yı işaretleyeceğim. Ama Tayland da olabilir. Bangkok tarafları falan olabilir. Şurada Pattaya'yı işaretleyelim. Phnom Penh de olabilir. Tayland'ın ortası çıktı. Yani gördüğünüz gibi yani çok şaşırtıyor. Çok benzeyen yerler de var. Yani ta nerede birisi nerede birisi nerede. İşaretlesem oyun bitti direkt yani. O yüzden çok güvenmemek lazım. Amerika ülkesindeyiz. Legend. Kolombiya'ya benziyor burası. Ya da Kolombiya'ya benzettim bu arada. Emin değilim. İnsanlar, iklim. Yani tam Kolombiya, Ekvador taraflardan duruyor. Kolombiya diyeceğim. Yani Kolombiya'ya benzettim. Cali bölgesi diyeyim. Bogota'nın yukarısı çıktı. Adam çok iyi oynuyor bu arada. Daha yeni yendik ama benden daha iyi tahminler yapıyor. Baş koymuşum Türkiye'min yoluna. Bakalım neresiymiş. Türkiye'ye benziyor biraz bu arada. Fujita bu Hırvatça mı acaba? Roman dili de olabilir. Hırvatça gibi geldi bana ama. Macarca da olabilir. Etraf Macaristan'a benziyor bu arada. Türkiye'ye de çok benzediği için Macaristan'a benzettim yani, yalan söylemeyeyim. Niye yalan söyleyeyim zaten? Bence burası Macaristan. Macaristan'ı işaretleyeceğim. Macaristan'a benzettim. Macaristan neresini işaretleyelim? Biraz daha şuralara yakın işaretleyelim. Hırvatistan'a yakın için, çünkü Hırvatistan'a da biraz benzettim. Hırvatistan çıkarsa en azından daha az hasar alırız.
Bakalım rakip nereye düşündü? Rakip Polonya falan diyebilir belki. O da Romanya'yı yok. Ben de aynı düşünmüş. Gerçekten de Macaristan çıktı. Rakip çok zorlu. Video 10 saat sürecek herhalde. Sıkıntı yok, halledeceğiz. Derken gelen konum. Avustralya mı acaba? Güney Afrika mı? Ya Güney Afrika ya Avustralya bu arada. Avustralya'ya daha çok benzettim. Yani burada işte işler çok sıkıntıya girdi. Şurayı bir daha okuyalım. Jundah, Windora. Yani neresi olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Şurada bir şey daha yazıyor. Jundah 79. Winton 79. Bence burası Avustralya. Queensland tarafına çok benziyor. Ne yazıyor? Warringle Creek. Bence burası Avustralya ortaları ya. Yani hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Yolu bile doğru düzgün yapmamışlar. Avustralya'nın ortaları olduğunu düşünüyorum. Şuralar. Şuralar olduğunu düşünüyorum bu arada. Şuraları işaretleyeceğim. Ya bulabileceğimizi sanmıyorum. Jundah mundah nereden bulamayız zaten. Tahmin yapalım. Rakibi biraz heyecanlandıralım. Bakalım rakip nereye işaretleyecek. Oo, Güney Afrika olduğunu düşünüyor. Bakalım burada belli olacak kimin kazandı. Bence Avustralya bu arada. Değil Botswana falan. Çok iyi bir tahmin yapmışız bu arada. Gerçekten Queensland. Rakibe GG diyelim. Güzel bir oyun oldu. İki kere gücü zorlayarak rakibimizi yendik. GeoGuessr çok eğlenceli bir oyun. Özellikle yemek yerken çok izlemeyi sevdiğim bir oyun. Oynamayı değil izlemeyi daha çok seviyorum ben bu arada. O yüzden bu oyunu oynamanızı tavsiye ediyorum. Oynamıyorsanız da bir sürü güzel kanal var, izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.